İçerisi Şampiyonlar Ligi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cumartesi günkü programla karşınızdayım. Perşembe ve Cuma günleri sizlerle e, video çekemedim sizlere. Paylaşamamıştım. Hepinizden özür diliyorum. Cumartesi günkü yayınımı başlatıyorum arkadaşlar. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yayınıma e, Türkiye Süper Ligi ile başlayacağım ama e, yayına başlamadan önce dün flash bir gelişme yaşandı ve Başakşehir Okan Hoca ile yollarını ayırdı. Okan Hoca geçen sene takımı şampiyon yapmıştı ve bu sene de ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden tek takımdı ve fena da bir sonuçlar al, sonuç da almamıştı Başakşehir. İyi futbol oynamıştı. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nden döndüğü haftalarda böyle puan kayıpları yaşadı. Bir türlü bu sene o çıkışı yakalayamadı Başakşehir ve Okan Buruk'la yollar ayrıldı. Okan Hoca'yı da kariyerinde başarının devamı diliyoruz arkadaşlar. Bakalım Başakşehir kimle anlaşacak? Hemen e, bugüne başlayalım arkadaşlar. Perşembe ve Cuma e, dediğim gibi paylaşamadım sizlerle. Hem kendi iş yoğunluğumdan hem de e, programdan, programın kısıtlı olmasından dolayı Perşembe, Cuma video paylaşamamıştım. Ama Cumartesi günü gerçekten çok e, mükemmel bir program var karşımızda. Birçok karşılaşma var. E, hem ülkemizde hem diğer liglerde çok keyifli geçmesini beklediğim karşılaşmalar var. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İlk maçımız bugün Kasımpaşa Kayseri, Kayserispor karşılaşması. İki takım da arkadaşlar biliyorsunuz son maçlarında son maçlarında son haftalarda iyi futbol sergiliyorlar. Kasımpaşa galip geldi. Kayserispor ne yapacağı belli olmuyor. Değişik sonuçlar alabiliyor. Sürpriz sonuçlara el, sürpriz sonuçlara imza atabiliyor. Ve rakip Kasımpaşa'da gollü karşılaşma oynuyor. Ancak ben ligin hani bu tür ilk maçlarında böyle cumartesi ve pazarın ilk maçlarında genelde arkadaşlar ikinci yarılar daha çok gol oluyor. Ben bu karşılaşmayı da tam olarak kestiremiyorum kimin kazanacağı hakkında. O yüzden e, kuponuma ikinci yarı daha fazla gol alır seçeneğini ekleyeceğim. bir seksen gibi bir oran verilmiş. O da güzel bir denenir arkadaşlar. Hani kuponlara eklemek isterseniz bu şekilde kuponu alabilirsiniz. Çünkü taraf bahsinden uzak durma taraftarıyım bu karşılaşmada. Kasımpaşa her ne kadar favori de olsa e, Kayserispor can çekişiyor. Can derdinde. O yüzden hani e, ne olacağı belli olmayacak bir karşılaşma gibi geliyor bana arkadaşlar. Ben bu yüzden ikinci yarı daha fazla gol dedim ve çekildim kenara. E, diğer karşılaşmamız Alanya Sivasspor karşılaşması. E, Bu tür arkadaşlar karşılaşmalarda Alanya ve Sivasspor karşılaşmasında e, genelde maçlar gollü geçiyor. E, gollü geçtiği için ben yine gollü geçtiği için ben yine e, gollü bir karşılaşma bekliyorum bugün. Hem Alanyaspor gol atabiliyor hem Sivasspor gol atabiliyor. İki takım gol yemeye de müsait. Çünkü hücumda oldukları kadar defans e, defansif özellikleri iyi değil bu takımların arkadaşlar. E, Sivasspor geçen hafta kaybetti. Alanyaspor Ankaragücü'nü dört üçte geçti. Yani evinde üç gol yedi Ankaragücü'nden. Hani Sivasspor Ankaragücü'ne daha derli, Ankaragücü'ne göre daha derli toplu bir takım. O yüzden hani Alanya Sivas'a dört tane atamayabilir ama Sivas'tan üç gol yiyebilir. Ee, bu yüzden arkadaşlar ben maçın e, rahat bir şekilde iki buçuk üstüne taşınacağını düşünüyorum. iki buçuk üstü e, çok cazip ama taraf bahsine yönelmek isterseniz ben Sivasspor'dan bugün galibiyet bekliyorum. Oranda çok iyi arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz Sivasspor galibiyeti tarafçılar için değerlendirilebilir. Ee, ama iki buçuk üst seçeneği dediğim gibi gayet e, ideal bir seçim olacaktır bu karşılaşmada arkadaşlar. Hemen Başakşehir Sivas, e, Başakşehir Hatay karşılaşmasına geçiyorum. Şimdi Başakşehir'in başında kim olacak belli değil. Ee, Okan Hoca ayrıldı. Hani takımda zaten bazı problemler vardı. İrfan Can gidecek diyorlar. Visca gidecek diyorlar. Hani e, bu tür haberler var. E, bunlar da takımdan ayrılırsa zaten Başakşehir iyi bir sezon geçirmiyor. Gerçekten çok sıkıntılı günler Başakşehir'i bekliyor olacaktır arkadaşlar bana göre. E, Hatay'da hiç fena değil. E, bu Penza'yı biliyorsunuz gol krallığına birinci sırada bulunuyor ve çoğu karşılaşmada gol atmayı başardı. Şimdi Okan Buruk'suz Başakşehir, e, karışık bir Başakşehir Hatayspor'la karşılaşıyor. Hatayspor'dan yani bir sürpriz beklenebilir mi? Neden olmasın? Hani e, maç sonu iki veya sıfır iki çifte şans gibi seçenekler gözümüze çarpıyor burada. Çünkü Hatay gerçekten iyi futbol oynuyor arkadaşlar. E, ama iki takımın gol atabileceğini de alabilirsiniz. Onun da bir elli beş gibi bir oranı var. bir elli beşten iki takım gol atar seçeneği gayet cazip, gayet mantıklı geliyor arkadaşlar. E, ama dediğim gibi sürpriz severler Hatayspor galibiyetini burada deneyebilirler arkadaşlar. Ben o şekilde yapacağım. Ve Fenerbahçe Rizespor karşılaşmasına geçiyorum. Fenerbahçe'de işler yolunda, uzun süredir kazanıyorlar. Formdalar arkadaşlar. Hani sezonun böyle ortasında, yani ilk yarının ortasında Fenerbahçe'de sıkıntılı bir döneme girmişti ama onu atlattılar. Şimdi yeni transferleriyle beraber e, güçlendiler. Rakip Rizespor'a Rizespor'da geçebilecek kapasiteler arkadaşlar. Ama Fenerbahçe'ye verilen e, ganyan düşük. O yüzden eğer yükseltmek isterseniz ben Fenerbahçe'nin hem handikaplı kazan, kazanacağını hem de maçın iki buçuk üstte taşınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden e, Fenerbahçe e, kazanır ve iki buçuk üst biter e, seçeneği gayet mantıklı. bir yetmiş gibi de bir oran verilmiş arkadaşlar. Bu yüzden bu oran denenebilir. E, kuponlara girebilir arkadaşlar. İngiltere Premier Lig'de devam ediyorum. E, yeni liderimiz Manchester City. Zaten Manchester City'nin lider olacağını bekliyorduk arkadaşlar. Hem bir maçları eksikti. Hala bir maçları eksik olmasına rağmen de liderler arkadaşlar. Çünkü Manchester United e, Sheffield United'da çok sürpriz bir şekilde kaybetti. E, ve şimdi bugün Manchester City Kendisine bu güzelliği yapan Sheffield United'la karşılaşacak. Kendisi de ona bir güzellik yapar mı? <laughs> Bence çok zor. Yapacağı güzellik en fazla hani beş atmayayım da dört atayım, üç atayım olacaktır. Çünkü City gerçekten buldozer gibi önüne geleni ezip geçmeye başladı arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada da çok fazla konuşulmasını düşünüyorum. Yani bu maçın da çok fazla e, böyle konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum bu maç için. O yüzden arkadaşlar e, bu karşılaşmada hem ilk yarı bir tercih gözüme çarpıyor hem de e, bir ve üç buçuk üst seçeneği gözüme çarpıyor. E, ilk yarı birin oranı bir otuz beş, bir ve üç buçuk üstün oranı ise bir seksen beş arkadaşlar. E, denenebilecek güzel ganyanlar bunlar. Hemen Everton Newcastle'a geçiyorum. Newcastle e, son sekiz haftada arkadaşlar sadece iki beraberlik alabildi. altı mağlubiyet aldı. Gerçekten çok formsuz bir dönemdeler. Everton son karşılaşmasında Leicester City'ye karşı bir sıfır öne geçti. Zorlu, zorlu bir e, rakibi vardı karşısında ama öne geçti. Daha sonra Leicester e, gol bularak bir bir maç sonuçlandı. Ve Everton'da arkadaşlar son sekiz haftada sadece bir kez yenildi. Onlar da çok formdalar. Bu karşılaşmada da ben Newcastle'a karşı çok büyük bir şekilde, yani çok bir bariz bir şekilde üstün oynayarak e, sahadan galibiyetle ayrılacaklarını düşünüyorum. E, Everton galibiyeti kuponlara eklenir arkadaşlar. Hemen Arsenal e, United karşılaşmasıyla devam edeceğim. Bu hafta e, Premier Lig'de haftanın karşılaşması e, çok formda bir Arsenal e, ve son maçını çok sürpriz bir şekilde kaybeden United var arkadaşlar. Bu iki takımın karşılaşmaları genelde gollü geçer. E, böyle iki buçuk üstüne e, genelde karşılaşmalar gider. Bu karşılaşmanın da ben yine iki buçuk üstüne rahatlıkla gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, eğer e, bu şekilde bahis almak isterseniz kupona ekleyebilirsiniz ama taraf taraf bahis almak isterseniz ben kesinlikle Arsenal galibiyetinden yanayım arkadaşlar. Arsenal'da iki kırk gibi bir oran verilmiş. Arsenal son altı karşılaşmanın beşini kazandı ve çok formda arkadaşlar. Hani United tamam deplasmanda çok iyi sonuçlar alıyor ama karşısında da bu sefer Arsenal var. Arsenal çok formda. Tarafçılar e, bu karşılaşmada Arsenal tarafına yönelebilirler arkadaşlar. iki kırk oran güzel oran arkadaşlar Arsenal için. Hemen Almanya'ya geçiyorum. Bayern Münih Hoffenheim karşılaşmasıyla devam edeceğim. E, Bayern Münih bu sene arkadaşlar e, ilk yenilgisini Hoffenheim'den almıştı. dört bir ile geçmişti Hoffenheim Bayern Münih'i. Yani şimdi Bayern Münih için mi intikam zamanı? Evet, Bayern Münih için intikam zamanı. Bayern Münih çok formda. Son iki karşılaşmasından gol dahi yemeden sahadan galibiyetle ayrıldı. İyi de iyi, iyi durumdalar. Ee, ama Ars-, e, Bayern Münih'e verilen ganyan düşük. Ee, Bayern Münih ganyanı yükseltmek için handikapına ya da Bayern Münih kazanır ve üç buçuk üst seçeneğine yöneleceğiz arkadaşlar. Ben kesinlikle gollü bir karşılaşma bekliyorum. Hoffenheim de belki karşılık verebilir. Hoffenheim çoğu maçında e, rakip fileleri sarsabilen bir takım arkadaşlar. Ben yine e, Gollü bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum. bir altmışta güzel bir oran arkadaşlar, değerlendirilebilir. Diğer karşılaşmamız Almanya'dan Union Berlin Mönchengladbach karşılaşması. Union Berlin arkadaşlar ligde oynadığı ilk maçını, sahasında oynadığı ilk maçını kaybettikten sonra o tarihten bu yana bir daha yenilmedi arkadaşlar. sekiz maçtan dört galibiyet, dört beraberlik çıkardılar. Ee, o yüzden iç sahada çok iyi durumdalar. Ee, ben içeride e, bu tür Union Berlin'de içerideki maçlarını takip ediyorum. Ve içeride Union Berlin'in Mönchengladbach'ı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. bir kırk oranı var. Ee, iki takımın gol atarı yine göze çarpıyor. bir kırk sekiz oranı var onun da. Ama taraf almak istersek de burada ben Union Berlin tarafına yöneleceğim. iki yetmiş beş gibi bir oran var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oran. Ama e, karşı gol var seçeneği de değerlendirilebilir arkadaşlar. Hemen Leipzig Leverkusen karşılaşmasıyla devam ediyorum. Leipzig karşılaşması arkadaşlar, e, yani Leipzig çok e, zorlu bir fikstürden çıktı. Leverkusen de aynı şekilde ama Leipzig'in fikstürü biraz daha zordu. E, o fikstürden çıkıp şimdi Leverkusen'le karşılaşacaklar. E, Leverkusen o zor fikstüre dahil değil mi? Evet, zor fikstüre dahil ama e, ben Leipzig'in artık bir çıkış yakalamasını düşünüyorum. Çıkış bekliyorum Leipzig'ten. Bu yüzden Leipzig galibiyetine yöneleceğim. Leipzig'e de verilen bir yetmiş gibi bir oran var arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz Leipzig'in galibiyeti değerlendirebilir bu karşılaşmada. O yüzden arkadaşlar daha fazla iki buçuk üstüne karşı gol varına nedense yönelmek istemiyorum. Ben Leipzig kazanacak diyorum bu karşılaşmayı arkadaşlar. Ee, İtalya Ligi ile devam edeceğim. İtalya'da arkadaşlar Bologna Milan karşılaşması var. İlk karşılaşmamız. Milan biliyorsunuz lider Inter'le e, hafta içi bir kupa karşılaşması oynadı. Ee, İbrahimovic atıldı o karşılaşmada ve Inter sahadan galibiyetle ayrılmıştı. Şimdi arkadaşlar e, rakip Bologna. Bologna'ya karşı ben Milan'dan galibiyet bekliyorum. En azından liderliklerini devam ettirmelerini bekliyorum. Bu yüzden arkadaşlar e, Milan'a verilen bir altmış beş gibi bir oran da var. E, Milan galibiyeti değerlendirilebilir diyorum arkadaşlar. E, diğer karşılaşmamız Inter Benevento karşılaşması. Ben Inter Benevento'ya zaten az oran verilmiş. E, eklem, eklenmek isterse kuponlara bir otuz iki buçuk üst seçeneği eklenebilir. bir otuzda oranı var arkadaşlar. O yüzden ben Inter karşılaşması çok fazla değerlendirmek istemiyorum. iki buçuk üst gözüme çarpıyor. bir otuz eğer almak isterseniz e, iki buçuk üstü ekleyebilirsiniz. Sampdoria Juventus karşılaşmasına devam edeceğim. E, İtal- İtalya'da yine Sampdoria e, Juventus karşılaşması var. E, İtalya'da günün son karşılaşması. Juventus biraz geride kaldı biliyorsunuz ve istikrarsız sonuçlar alıyorlardı ama son iki üç maçta iyi futbol oynuyorlar ve sahadan galibiyetle ayrılıyorlar. Şimdi rakip Sampdoria. Sampdoria bu sene evinde tüm karşılaşmada gol attı arkadaşlar. Hani Juventus'a gol atacağı için e, yani gol, gol atan bir takım olduğu, olduğu için E, ben bu karşılaşmada arkadaşlar Juventus galibiyetinden ziyade iki takımın da gol atabileceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var seçeneğine yöneleceğim. Bu yüzden karşılıklı gol var'a da bir elli sekiz gibi bir oran verilmiş. E, değerlendirilebilir arkadaşlar. E, çünkü Sampdoria evinde iyi bir takım, iyi futbol oynayan bir takım. Her ne kadar Juventus'ta oynasalar da böyle kolay teslim olmayan bir takım arkadaşlar. E, bu yüzden Sampdoria'dan ben gol bekliyorum. E, Sampdoria'nın forvetleri de çok iyi, iyiler arkadaşlar. Tecrübeli e, futbolcuları var ileri hatta arkadaşlar. E, bu yüzden ben e, Sampdoria'nın gol bulacak, bulabileceğini düşündüğüm için iki takımın da gol atana yöneldim. E, siz nasıl isterseniz o şekilde e, değerlendirebilirsiniz. Bugünkü yayınım bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere Türkiye Ligi, İngiltere Ligi, Almanya Ligi ve İtalya Ligi'nden çıkardığım maçları yorumladım arkadaşlar. Ben bu şekilde analizlerimi yaptım ve bu şekilde sizlerle karşılaşmalarımı paylaştım arkadaşlar. Umarım e, değerlendiren arkadaşlar için kazanç olur, kazançlar olur. E, umarım kazanırsınız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, ve arkadaşlar çoğu yayınımda söylüyorum, eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, şans yanımızda olsun. İyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.